Öğrenciler okullarını özlediler ama bu gelişmeye acaba ne derler sevgili seyirciler? Bir yıldır okula gidemeyen öğrenciler derslerde geri kaldı. Milli Eğitim Bakanlığı hem okulların kapanış tarihini uzattı hem de yazın eğitimin devam etmesi için gönüllü okul projesi planladı.
Okulsuz eğitimin verimli olması mümkün değil.
Okulların kapanış tarihi uzadı. Yazında yüz yüze eğitimin devam etmesi planlandı. Koronavirüs nedeniyle bir yıldır öğrenciler okula gidemedi, dersler online olarak devam etti. Normalleşme süreciyle birlikte yeniden yüz yüze eğitime geçildi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un açıklamasının ardından 18 milyon öğrenci ve 1 milyona yakın öğretmen kapanış zilinin çalması için 2 Temmuz'u beklemeye başladı.
Hadi başarılar. Hadi öğretmenin yanına.
Bu sırada Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir program hazırladı.
Okullarından bir yıldır uzakta olan öğrencilerin akademik eksiğinin kalmaması için 2 Temmuz sonrası gönüllü okul programı hazırlanıyor.
Gönüllü okul dersleri 2 Temmuz'da başlayacak, 31 Ağustos'a kadar devam edecek.
Eğitimcilerse bir yıldır okul yüzü görmeyen öğrencilerin bu derslere büyük oranda katılacağını düşünüyor.
Peki veliler yazında çocuklarını okula gönderecek mi?
Düşünmüyorum. Göndermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Vakalar arttı zaten. Hani önümüzdeki ay ne olacak biz bilmiyoruz yani. Yazın da bilemeyiz. EBA'dan tabii ki eğitim yüz yüze eğitim gibi olmuyor. Çok zor. Çocuklar çok geriledi. Ama yüz yüze de işte veliler korkuyor.
Takviye program bir üst sınıfa geçerken belli derslerden eksiği olan öğrencileri kapsayacak ve bu öğrenciler ya birkaç dersten ya da tüm derslerden okula çağrılacak. Burada da yine gönüllülük esas olacak.
Biz tabii ki okula göndereceğiz. Okuldaki eğitimin yerini hiçbir şey almaz. Devamlı okula gidecek ve bu eğitim okulda tamamlayacak. Dışarıdaki eğitimden bir fayda sağlayacağına ben inanmıyorum.
Zor oldu mu senin için? Eksiklerin var mı?
Var. Mobil dersler çok faydalı olmuyor bizim için herkes açısından. Yani olsa gideceğiz ama şu an korona çok işimizi zorlaştırıyor.
En çok hangi derste zorlanıyorsun?
Matematik yani akılda kalmıyor. Öbürküler gene böyle yazıyorsun, şey yapıyorsun da matematik çok bu mobilde akılda kalmıyor.